Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 7 Kasım haftasında yükselen teraziler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve 21 Kasım Pazartesi akşamı bir tarot eğitimi başlatıyorum arkadaşlar. Evet, bugünlerde tarotun sembolizmi, derinliği, kehanet yöntemlerindeki sırları, kehanetleri nasıl doğru yapabiliriz? Aynı zamanda tarotla astrolojinin ne gibi bağlantıları ve önemi var? Birbirine nasıl hizmet ediyor? Bütün bunları derinlemesine öğreneceğimiz bir eğitim olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Ve Terazi burcu neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalımdaki tarot kartlarıyla hazırladığım haftalık videolardan faydalanabilirler. 7 Kasım'da Venüs ile Satürn arasında bir kare açı var. Burada para yüzünden aşk hayatımızda ciddi problemler ortaya çıkabilir. Sevgiyi çıkar ilişkisine döndürdüğünüzü hissedebilirsiniz. Bazı gerçekler ortaya varabilir. Daha materyalist, daha realist düşünebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili yine para konularında bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Fazlasıyla para harcayabildiğiniz ya da zevke zefaya çok fazla düştüğünüz bir dönem yaşayabilirsiniz. Bugüne bu nedenle çok dikkat etmenizde fayda var. Ve 8 Kasım'da Güneş-Merkür kavuşumu var. Şimdi Merkür Güneş'in kalbinde olduğu zaman kendi özelliklerini çok daha güzel ortaya koyar. Ve ikinci ev para evidir. Sahip olma evidir. Para kazanmak alakalı, sahip olduğunuz değerleri korumakla alakalı zekanızı daha keskin kullanacaksınız. Kendi gerçeğinizi bulmak, daha derine inmek, parayla ilgili sıkıntılarınızı, ben çok konuştuğumu esniyorum. Kusura bakmayın. Sıkıntılarınızı çözmek adına da çok mükemmel bir gün olarak görünüyor. Ve 8 Kasım'da bir ay tutulması var. Ve bu sizin 8. evinizde. Şimdi Boğa burcundaki ay tutulmasındaki terazi burçları bir kere vergiler, krediler, borç alma verme konularında ani beklenmedik olaylar yaşayacak. Çünkü Uranüs gezegeni işin içinde olduğu zaman olayları akışa bırakmalarında fayda var. Uranüs ani beklenmedik olaylar getirecek. Zaten tutulma korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz ve bilinçaltımızla alakalı olduğu için, ay çünkü burada aidiyet duygusuyla alakalı olduğu için burada bunları daha fazla tetikleyecek. Ama işte Uranüs bu konularda ani gelişmeler getirecek. Ani sorunlar ortaya çıkaracak. Bir de Satürn karesi yüzünden motivasyonlarımız düşebilir.
Satürn de bazı engellemeler koyacak önümüze. Krizleri büyütebilir. O krizleri çözme konusunda bize zorluklar getirebilir. Burada günlük rutinimizdeki konularda yanlış adımlar atılmasına neden olabilir. Enerjimizi doğru kullanmamız gerekiyor. Aslında ay tutulması 8. evde sezgilerini doğru kullanarak gerçeği bulma, krizleri sonlandırma, bir tamamlanma, bitirme enerjisini de getireceği için hakikaten bu 8. ev ay tutulması bana göre en şanslı burç sizsiniz. Ben birazcık spiritüel alandan baktığım zaman bunu doğru kullanan mesela bir cadı enerjisine sahip olan kişi çok daha mükemmel bir noktaya gelir. Önündeki o geleceği görme ya da o sezgilerini dinleyebilme konusundaki blokajları kaldırma konusunda da çok şanslı olacağını düşünüyorum. Kıskandım şimdi. <laughs> Şimdi 9 Kasım'da hem Merkür'ün Uranüs karşıtlığı olacak hem de Güneş'in Uranüs karşıtlığı olacak. Bu da 2-8 aksında olacak. Bir kere zihnimiz çok değişken. Özellikle kazançlarımız konusunda, parayı kullanma konusunda, parasal krizleri yönetme konusunda zihnimiz çok dağınık olacak. Kendimizi daha sıkılacağız. Belki çok bunaldığımız için artık bir isyan eder noktaya geleceğiz. İnsanları beklenmedik şekilde uyarabileceğiz. Şok bilgiler karşımıza çıkacak. Zihnimizin dağınıklığı bir anda ani kararlarla her şeyi, bütün düzeni alt üst edebileceğiz. Ya da kendi kişiliğimizi ortaya koymak, kendimizi görünür kılmak adına fazla isyankar, fazla anarşist tavırlar sergileyebiliriz. Bizi sıkan konulardan, dönüşmesi gereken konulardan işte ani fırsatlarla bu parasal krizleri ya daha büyük krizlere yol açtıracağız ya da bu krizleri sonlandırmak adına da disipline ederek kendimizi iyicil etkilerle düşünerek hareketler ederek ya da karşımıza çıkan şok edici durumlara karşı sağduyulu davranarak, panik olmadan kendi yeteneklerimizi ortaya koyarak bunun üstesinden çok rahat gelebiliriz. Ve 10 Kasım'da Merkür-Satürn karesi, 11 Kasım'da da Güneş-Satürn karesi olacak ve 2-5 aksında gerçekleşecek bu. Şimdi zihnimizi bir kere daha disipline etmek zorundayız. Sınırlarımızı belirlemek zorundayız. Kararlarımıza riayet etmek zorundayız ve ayakları yere sağlam basan kararlar almak zorundayız para konusunda. Kendimize özgüvenimiz düşük hissedebiliriz, kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz, hayır diyemeyebiliriz, hedeflerimiz gözümüzde büyüyebilir, sorumluluklarımız artabilir. Tabii ki bu alanlar ne? Para alanıyla aşk evi, çocuk evi, kendi hayatını yönetmek, organize etmek, işte hayattan keyif aldığın alanlarla, kendini sahneye koymakla, kumarla alakalıdır. Yani bir anda kumar oynamak isteyebilirsin, şans oyunlarına karşı inanılmaz bir arzun, isteğin olabilir ama keyfin için çok para harcayabilirsin.
Parayı kendi hayatını yönetme konusunda çok ciddi sıkıntılarla da boğuşabilirsin. İşte bunları yaparsan ciddi şekilde de sıkıntılarla karşı karşıya kalacaksın. 10 Kasım'da Venüs-Neptün üçgeni var. Bir de 12 Kasım'da Merkür-Neptün üçgeni var. Bu da 2-6 aksında. Yeni bir iş fırsatı çıkabilir. Mesleğinde, kariyerinde önemli bir gelişme olabilir. Zam haberi alabilirsin. Yeni para kazanacak yollar üretebilirsin. Hem çünkü dişil enerjin hem de akıl zihin enerjisi, yani üretim enerjisiyle aklını doğru kullandığında önüne Neptün'ün o yaratım enerjisiyle birlikte para kazanacak ya da yeni bir meslek alanı oluşturacak çok güzel bir fırsat çıkarabilir. Sağlığınla ilgili bazı şeylerin çözümü ortaya çıkabilir. Bu da çok iyi ve sağlam bir etki yaratabilir bize. Ve 13 Kasım'da Venüs-Plüto üçgeni sekstili var. 2-4 aksında geliyor. İkinci ev para kazanma eviyken dördüncü ev anne baba, yani aile evi, çocukluk travmaların, ev, emlak, arsa konularıdır. Yani masaya yatırılacak ikili ilişkilerin olacak, ailenin parasıyla ilgili ya da oradan birbirinize destek atacağınız konular olabilir. Ev, emlak, arsa satım alımıyla ilgili önemli bir fırsat çıkabilir. Ya da bir miras durumu varsa, bugüne kadar bekleyen, bir türlü gelişmeyen bir şeyler varsa işte 13 Kasım tarihi senin için gayet hayırlı ve uğurlu olacak gibi duruyor. Şimdi bakın, genele baktığımızda ikinci ev para evi, beşinci ev aşk evi, çocuk evi, sekizinci ev krizler, altıncı evde meslek, kariyerdir, sağlıktır. Bu alanlar üzerine bu hafta özellikle tutulmanın da etkisiyle bayağı yoğunlaşacak bir şeyler yaşayacaksınız. Dediğim gibi panik yapmak yerine karşınıza çıkan zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğinizi düşünerek hareket ederseniz daha iyi ve başarılı sonuçlara yelken açabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.